Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar, abiler. Arkadaşlar, bir taraf Araplar, yana döner kuyruk, ikisi de kuşlar takka perçem verir beyler. Bilginiz olsun. Arkadaşlar, pazar günü canlımız yok. Arayın buradan alın. Artık canlı yapmayacağım. 15 günde bir ayda belki yaparız. Yavrulardan çıkartacağım, Arap takkalı yavrulardan. Bir tarafı alalar arkadaşlar. Kuşlar ala verir. Bilginiz olsun. Evet beyler, bir takım öyle. Direkt öpüz orijinal. Kuşlarda metraj var beyler. Bilginiz olsun. Bir numara iki numara derseniz arkadaşlar. Evet beyler. İsteyene bunlar da veririm. Bunlar biraz farklı olur. Bilginiz olsun. Dişil erkekli kardeş ikisi arkadaşlar. Kuşlar. Böyle alaverirler Araplar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Boz dumanlı ala. Antika mantika 10 numara kuşlar olur beyler. Kuşlarda iyi metraj var. Bilginiz olsun. Kuşlar 30 metrenin altı yok beyler. Evet beyler. Uçurucu alsın arkadaşlar. Kuşlar uçurucu alsın. Kuşlarda iyi metraj var beyler. Bilginiz olsun. Kuşlarda geri vites olmaz. Kuşlarda çok uzun metraj var. Bilginiz olsun. Almak isteyen kaçırmasın beyler. Evet beyler. Bundan da bir taraflar Araplar. Kuşlarda iyi ses, tempo, fışkırma var arkadaşlar. İkisi kardeş. Kuşlar anlayan baksın beyler. Kuşlarda motor gibi ses var. Evet beyler. Arap %90 dişi. Perçemli. Erkek. Kuşlarda ses, tempo, fışkırma güzel arkadaşlar beyler. Kuşlar iyi kuş. Kaçırmayın derim. Uçurucular alsın uçursun arkadaşlar. Pıt desin bunlar uçar. Evet beyler. O zaman taka perçem. Dumanlı. Evet beyler, beyaz perçem dişi. Düz erkek. Evet beyler, isteyen arasın arkadaşlar, abiler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar, abiler. Saygılar.